Öncelikle selamlar. Bu Markus videosunu çektiğimden beri tam 272 tane sadece bu Markus videosuna yorum gelmiş. Ekstra diğer videoların da sadece Markus soruları gelmiş. Ekstra Instagram'dan da Markus soruları geliyor. Şimdi ben bunlara yavaştan küçük küçük böyle cevaplar vereyim. Öncelikle şu arkadan gelen çıt çıt sesini açıklayayım. Şimdi şurada bir boşluk var. Bu arada video biraz uzayabilir. Tam emin değilim çünkü bunların açıklamasını yapmak için ekstra şimdi detaylı video çekmek isterdim. Ama daha çok mantıken anlatayım istiyorum. Aynı zamanda yeni çıkan bir koltuk var. Ondan da küçük bir bahsedeceğim. Şimdi en başta şu çıt çıt ses. Ben bunu biraz daha dik yapayım. Şöyle olsun. Şu çıt çıt sesi var ya. En çok sorulan soru bu. Bunun bir şu an henüz bir cevabı yok. Yani ben baktım yapamıyorum. Yapmaya çalışanlara da baktım. Kimse yapamıyor çünkü mekanizmanın çok içinde kalıyor. Ben dedim şöyle bir kauçuk bir plastik parça koyayım demirin birbirlerine dokunduğu yere ama öyle bir yer yok. Çünkü çok içeride kalıyor. Ve neresi vurduğunu anlayamıyorsunuz. Şimdi ben bunu bu şekilde kullandığımda şu altta şey vardı ya, onu aşırı açarsanız bu çıt çıt sesi çok fazla oluyor. Her oturduğunuzda oluyor. Minderin altındaki bu tansiyon ayarını tamamen sıkarsanız şöyle oluyor. Şimdi mesela ortalama şöyle duruyoruz. Şimdi ben buna yaslansam da o çıt çıt sesi tam gelmiyor. Çünkü bir kastırıyor. Çok sıkı olduğu için bu yaslanma yeri aşırı sert. Ama siz bunu alttaki tansiyon tekerleğini sonuna kadar veya ortalama açarsanız bu sefer bu çok fazla esniyor. Her oturduğunuzda çat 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 vuruyor. Yaslanma yerini sabit kullanıyorsanız bunu aşırı sıkıp o şekilde kullanırsanız sesi minimuma iner. Gevşetirseniz çok daha fazla çat çat ses gelir. Örnek vereyim. Şimdi mesela oturuyorum. Bu. Ama bunu gevşeteyim. Gevşetiyorum. Bayağı bir gevşettim. Daha fazla ses geliyor. Gerçi mikrofonum şu an yakamda olduğu için size ne kadar ses geliyor bilmiyorum ama şuradaki pay hemen o demire yaslandığı için daha hızlı ses geliyor. Şimdi bunun cevabı ortalama bu şekilde. Çünkü bunun kaçarı yok. Ya da bulabiliyorsanız süper olur. Ki ben bulamadım. Dinledim, denedim, her şeyi denedim. Hiçbir şekilde onu kurtaramadım. İkinci soru şuradaki kafa yastığı. Bunu da göstereyim hızlıca.
Şimdi ben bunu direkt şurada kafa desteği var ya, bunun burasını şu şekilde astım. Bu çok daha kalındı ve bu her markette var. Şok, bak en son Onur Market'te vardı. Şok'ta vardı. A101'de vardı. Başka yerde var mı bilmiyorum ama öyle Koçtaş'ta falan da vardır. Ben bunun deri olmayan, kumaş olan versiyonunu seçtim. Çünkü terletmesini istemiyorum. Koltuğu da aynı şekilde deri almadım bu yüzden. Bu çok kalındı. Ben burasından biraz patlattım. Buradan içindeki elyafları yavaş yavaş, mesela bir tutam aldım, denedim, kafama nasıl oluyor. Biraz daha aldım, tekrar denedim. Biraz daha aldım, tekrar denedim. Sonra ben bunu ortadan ikiye kestim. Sonra araya bir tane lastik ekledim. Ve bu lastiği de şu şekilde geçiriyorum. Önce şurayı, sonra tam olarak buraya oturuyor. Tabii arkasındaki lastik biraz gevşemiş. Onda mesela işte şöyle bir düğüm atarsam buraya büyük ihtimal biraz daha toplarım. Aynen. Şu an tam mesela kafam buraya görebiliyor mu? Kafam buraya denk geliyorsa boynum da tam olarak buraya denk geliyor. Tam olarak şu şekilde. Onun haricinde sorulan bir soru daha vardı. Ben mesela şu an hidrolik en üst seviyede. Çünkü ben dirseğimle, bakayım dirseğim görünüyor mu? Biraz indirirsem. Dirseğimle mouse tuttuğum yerin aynı hizada olmasını istiyorum. Yoksa şu şekilde boşta kalıyor. Bunu sevmiyorum. O yüzden en yüksekte kullanıyorum. Bu kolçağı daha önce açıklamıştım. Bunu bir vida geriye aldım. Görünüyor mu? Görünmüyor. Şöyle yapayım. Daha önce açıklamıştım. Bunu bir vida geriye aldım. Yani buradaki vidayı değil de buraya taktım ki daha fazla şu şekilde girebileyim masanın içine. Sonra geçen gün benim de fark ettiğim bir soruya denk geldim. Günden beri rahat ettiğim gıcırtı. Mesela gıcırtı tarzı sesler olabiliyor. Mesela şu an döndürüyorum. Ses yok. Bir süre döndükten sonra ses gelmeye başlıyor. Gıcırtı başlıyor. Deneyeyim.
Şu an ses geliyor mu bilmiyorum. Gıcırtı başladı, tamam mı? Şimdi gıcırtı başladı ya. Bunu alıyorum en alta. Şu an gıcırtı başladı. Şu ayak, yani şöyle yön değiştirdiğinizde ön tarafı arkaya geldiğinde şu an ses gitti. Yani olay şu. Tekerler bir yönde ve ben buradaki demiri sürekli oynatıyorum. Buradaki yağ oranı azalıyor. Diğer tarafa mı gidiyor artık? Her ne oluyorsa bir gıcırtı başlıyor. Eğer siz bu tekerlekleri tam tersi arkaya alırsanız, arkadaki tekerler de ön tarafa gelirse bu gıcırtı ortadan kalkıyor. Şu an yok. Demin vardı ama şöyle bir süre yapayım. Ben de mesela çocuk sallarken bazen burada uyutmaya çalışıyorum. Bir süre sonra gıcırtı başlıyor. O gıcırtıyla da çocuk nedense uyuyor. Ben de bu olayı oradan keşfettim. Yani, ama yerini değiştirdiğinizde tekerleklerin yönünü tekerleklerin değil, alttaki tutan demirler var ya, demin gösterdim. Öndekileri arkaya, arkadakiler öne gelecek şekilde değiştirdiğinizde bu gıcırtı bitiyor. Bir de demiş ki amortisör üzerinde bir taraf boşlukta gibi dengesiz oluyor. Bu da evet bende de oluyor. Çünkü şimdi hidrolik en üstte olduğu için mesela burası hidroliğin yuvası. Bu da hidrolik ve en dibe girdiğinde bunun oynama oranı sıfır. Çünkü buradan da bir baskı oluyor. Kapanıyor tamamen. Ama hidroliği çok açıyoruz. Burada küçük bir boşluk oluyor. Bu yüzden de zaten deprem sıkıntımız var. Hepimizin psikolojisi bozuldu. Aynı şekilde benim de öyle. Mesela en tepede kullanıyorum ya. Bazen tam kendimi merkeze, yani tam ortada oturduğumda birazcık şöyle bir sallanıyor. Her seferinde işte avize bir sallanıyor mu, ne oluyor diye bir tribe sokuyor açıkçası. Aynı olay bende de mevcut. Ona da yapacak bir şey yok. Ya en alt seviyede kullanıp bir de minder oluyor ya. Gerçi Markus'un minderi çok güzel ama ekstra minderler oluyor. Böyle tam kuyruk sokumunu orada bir delik oluyor, kuyruk sokumu boşlukta kalsın diye falan. Onlarla yükseltip koltuğu da aşağı indirdiğinizde büyük ihtimal o da çözülebilir. Şimdi buradaki Instagram'daki sorulara bakıyorum çünkü YouTube'da ya nereden baksan 300 tane soru var. Ama bunlar hemen hemen aynı sorular. Bir de yeni bir koltuk çıkarttı IKEA. Onu ne zaman çektim? Onda da şöyle bir sıkıntı var. Tabii tamamen kişisel bir sıkıntı. Belki sizde inanılmaz rahat olabilir. Daha henüz çektiğim videoyu da izlemedim. Heh.
Önce ben buradan bir izleyeyim. İstediğim kadar yani tam o arayı tutturayım. Yine de tam şurası aşırı boşlukta. Yakınlaşsana. Gerçi burası aşağı yukarı inip kalkabiliyor mu acaba? Arkadan çekmiş mi? Yok, inmiyor. Yani yaslanma kısmı aşağı yukarı inseymiş belki onu kurtarırmış ama öyle imkansız. Yani demek istediğim şey, bel desteği çok fazla yukarıda. Ve onu oynatma şansımız yok. Aşırı yukarıda yapmışlar nedense. Yani şu an görünüyor mu? Benim tam ya inanılmaz ya, tam bana göre nasıl üretilmiş bu koltuk bilmiyorum ama o kadar güzel kavruyor ki tam şu hani yanlarda löpler olur ya. Tam oradan bir başlıyor benim bel desteği bir alıyor beni. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? I don't know. Şu bel desteği o kadar muazzam oturuyor ki. Aynı şekilde buna da oturdum, denedim bu yeni olana. Bel desteği bildiğin bak nereden baksan yarım karış falan var ama o kadar rahatsız oldum ki. Normalde yarım saat bir saat oturup denerim. Bunu zaten 1-2 dakikada çözdüm. Bel desteği inanılmaz yukarıda. Belim birazcık boşlukta kalıyor. Hani böyle yastık tam belinizde olmaz da belinizin biraz üstünde olur ve beliniz biraz boşlukta kalır ya. O hissiyatı verdi bana. Ben o yüzden rahatsız oldum ve ama görür görmez de Herman Miller'ın <clears throat> modeline benzettiğim için hemen alacaktım. Bak sorgusuz sualsiz Markus'u yan koltuk olarak hani eşim geldiğinde veyahut da herhangi bir arkadaşım geldiğinde Markus oturur. Ben de yeni koltuğumu otururum, en azından Herman Miller benzeri bir koltuk olduğu için diye düşündüm. Ama sırf bel desteği ve ayaklarının o çiçek yapısı mı petek yapısı mı artık neyse ondan pek hoşlanmadığım için elemek zorunda kaldım. Başka da aynı zamanda böyle küçük bir oda tanıtımı da yapsam mı diye düşünüyorum. Çünkü burada bir Stream Deck Plus var. Henüz Türkiye'de ben tanıtımını görmedim. Ve inanılmaz güzel bir alet. Hem mikser hem de Stream Deck olarak kullanılıyor.
Çok güzel avantajları falan var. Bilmiyorum, merak eden olursa onu da çekebilirim. Neyse, benden bu kadar. Umarım çok fazla uzatmamışımdır. Ara ara yerleri kırparım diye düşünüyorum. Benden bu kadar. Hoşça kalın.